Hı, hı. Evet. <clears throat> Tamam. Operasyon zamanı. Şu anda uyuyorlar. Onları uyandırmadan önce bir elimi yüzümü yıkayam. Lan buradaki şey gitmiş. Neyse tamam. Ben bunları uyandırayım. Kalk lan! Kalkın lan!
Ah.
Uyanın!
Kalk lan.
Kalkın!
Ah!
Hazırlanın sen savaşa! Operasyona gidiyoruz.
Aman lan ne bağırıyorsun?
Evladım sen sen nasıl Türksün lan?
Mermileri almaya gidiyoruz ama ilk önce.
Sen nasıl Türksün? Hı, Türk Türk dediğin her zaman ayakta olacak. Her zaman operasyona hazır olacak.
Lan sus, kafana sıkacağım şimdi ya.
Evet bey.
Oo.
Evet beyler, herkes silahlarını alsın ve yavaştan başlayalım. Gidelim yavaş yavaş. İlk önce İlk önce Rüzgar Bey'in arabasına ulaşıp biraz cephane almamız lazım.
Ne lan?
Çok fazla almaya gerek yok. Biraz yeter.
Ee, şurada zaten arabam.
Zombilere hiç bulaşmadan hastanenin oraya gideceğiz. Tamam mı?
E sen videoda mısın?
Zombile... Evet. Evet. Oğlum bu ne lan? Heh tamam, buradan iniliyormuş. Kendi yaptığım merdivenden inememeyi başaran tek insan benim.
İyi sen videoyu al ya. Burada, buraları yeniden göremeyiz.
Ha, sıkıldım.
Buraları videoya alın. Yeniden göremeyiz.
Şu an videodayız zaten. Evet Rüzgar Rüzgar Bey arabanızın arka tarafındaki cephanelikten değil mi?
İnmekten sıkıldım.
Tamamdır. Ben gerekli mermiyi aldım.
Evet. Orada dokuz bin üç yüz tane mermi vardır.
Çok fazla olmayın. Çok fazla almayın. bin üç yüz mermi alın yeter. Aa, zombiler gözüktü bile.
Evet sana fazla...
Tamam hadi Rüzgar Bey aşağı atlayın artık, gelin. Şu anda zombilerin çoğu binanın iç.
Evet şuradan hemen mermilerimizi alıyoruz.
Şu anda zombilerin çoğu binanın içinde oldukları için sorun yok. Hızlı olun. Hızlı olun. Tamam. Mermilerinizi aldıysanız hadi gidelim.
Arabayı çekiyorum. Ara...
Hayır hayır hayır. Arabayı tut.
Arabayı şöyle çekiyorum.
Dur, ne yapıyorsun?
Araba burada dursun.
Arabayla gitmeyeceğiz.
Ara...
Araba çok ses yapar.
Arabayla. Aynen.
Biliyor musun? Arabayı böyle koyuyorum ki.
Hadi gelin.
Arabayı böyle koyuyorum. İne, iner inmez mermileri alalım diye.
Şş, sessiz olun. Hı. Yürüyerek gideceğiz. Sessiz olun. Fazla zombilerle uğraşmayalım. Şurada bir tane var. Levye ile saldıralım eğer gelirse.
Bu binadan
Ses yapmayın boşuna. Herkes eline levyesini alsın. Tamam.
O zaman bu binadan kaç gündür inmemiştim.
Uzaklaşıyoruz sakince.
Aşağıda yürümek tuhaf hissettiriyor ha. Bu ne oğlum?
Evet. Bu burada e- elektrik elektrik santrali yıkılmış.
İkiz kuleler gibi durmuş adamlar. Ha. Ben de diyorum neden son günlerde elektrik çok az. Tamam, burada biraz hızlı ilerleyelim. Sanırım burayı kullanarak yukarı çıkabiliriz. İkinci çıkmamız gereken kat çıkmamız gereken yer ikinci kat.
Hala elektrik.
Dikkatli olun. Yukarı yukarıda tehlikeli zombilerin seslerini duyuyorum. Ha! İşte bu. Oğlum bu ne lan? Dying Light oynuyoruz sanki. Hadi bakalım. Gelmeyi başardım arkadaşlar. Silahımı çektim ben. Ben saldırıya başlıyorum. Olamaz. Siyah headcrab, siyah kafa yengeçlerine dikkat edin. Geliyor, dikkatli ol.
Buradan hemen her şey almalıyız. Türk askeri dediğim benden korkmaz, tamam mı?
Dikkatli olun. Şimdi sıra güçlü olanda. Güzel. Başardık. Tamam, şimdi burayı hızlıca bir güvenli hale getirmeliyiz. Etrafta başka zombi var mı diye kontrol edelim. Hem.
Burayı da biraz base haline geçirelim.
Yok ama buradaki pencere kırılmış.
Burayı da bence base haline geçirelim.
Ha. Tamam, buradaki pencereyi bir savunma hattı olarak kullanırız.
Burayı da base haline geçirelim hemen.
Zombilerin tırmanma becerisi fazla yok diye biliyorum. Hey bakın, burada bir kesici var. Bu kesiciyle senin arabanı güçlendirebiliriz. Allah, ne oldu?
Aa, çok mantıklı.
Ah, keşke bu cesetleri buradan atabilsek. Çok kötü kokuyorlar. Şimdi o adam ne demişti? Bize bu binada bir yerler, bize bu binada ikinci katta önleyici olduğunu söylemişti, değil mi?
Evet ya.
Etrafa bakın.
Evet.
Etrafa bakalım. Hı, belki bal.
Bunlar açılmıyor da.
Ama o, o demeyin bana.
Hı.
Burada küçük bir tane banyo var. Burada küçük bir tane banyo keşfettim.
Bizim banyodan iyi vallahi.
Makine çalışıyor.
Hı. Güzel.
Makine çalışıyor buradaki makine.
Bekle. Makine çalışıyor mu? Eğer eğer makine çalış, eğer bu kurutucu çalışıyorsa hala yakınlarda çalışan bir elektrik jeneratörü olmalı.
Evet.
Evet. Büyük ihtimal o da üçüncü katta olmalı ama o, orası nasıl oldu
Aa, önce.
Oraya ulaşmamız imkansız çünkü oraya giden yol yıkılmış.
bilmiyorum.
Evet. Ama belki bir yolunu bulabiliriz.
Belki oraya doğru bir tane yol yapabiliriz. Ben de şöyle bir tane silah var.
Hmm.
Ben de şöyle bir tane silah var. Her türlü şeyi kaldırabiliyor.
Wow. Bu gerçekten inanılmaz bir şey.
Size misal bir tanesini
Şu kesiciyi kaldır.
hemen şunu göstereyim misal.
Bu kesiciyi kaldırıp aşağı.
Görüyor musunuz?
Vay.
En fazla kaç kilo kaldırabiliyor?
Bu kesiciyi al.
Şeyi kaldırabiliyor.
Bu kesiciyi alsana.
Mesela
Bu kesiciyi al, senin arabanın oraya götürelim. Evet arkadaşlar.
Bu zombileri dışarıya atsana.
hiç gerek yok ki, böyle uzaklaştırabiliriz. Böyle uzaklaştırabiliriz.
Evet arkadaşlar. Bir iyi bir kötü haberim var. Aslında iki iyi haberim var. Ha, ilk hangisini söyleyeyim?
Birinciyi.
İyi.
Birinci iyi. Yeni bir güvenli bölgemiz, yeni bir güvenli bölgemiz oldu.
Giderken, giderken testereyi alırız.
Yeni bir güvenli bölgemiz oldu. Şimdi hangisini söyleyeyim?
İkinciyi.
İkinci iyi haber, yakınlarda hala çalışan bir yer var. Bir enerji santrali ya da jeneratör ya da bir trafo gibi bir yer var. Evet, şimdi de kötü haberi söylüyorum. Önleyiciyi bulamadık. Ne oluyor lan?
Evet.
Şuraya gelmeyin. Şurada bir yerde bir şeyler oluyor. Tuhaf bir şeyler cinleniyor.
Elektrik santralini gördüm.
Şunu...
Elektriğin nereden geldiğini gördüm.
Gerçekten mi?
Burası.
Şuradaki fabrika gibi, şuradaki fabrika gibi yeri görüyorsunuz değil mi?
Hı.
Oradaki tepeden.
Hayır, oradan ola. Hayır, oradan olamaz. Buraya kadar enerjiye yetişememesi lazım.
Orada.
Bu duvarla bu duvarlar
Ama bu, bu tellere elektrik gelmiş.
Demek, demek ki çok güçlü bir tane enerji.
Tellerde elektrik var.
hayır. Buranın içerisindeki bir yerde olması lazım bu jeneratörün. Yani eğer buranın buranın dış buranın dışarısına çıkmak imkansız.
Bir dakika. Şurada mı?
Tamam gelin, bir şey bulamadık. Kendi base'imize dönelim. Dikkatli inin, hasar yemeyin. Zombilere zombilere hiç muhatap olmayın. Bekle. Burası da ne? Aa, hayır.
Base'imize koşalım.
Hayır, burası çok. Hayır, burası karanlık. Burası muhtemelen Burası muhtemelen çok güçlü ve tehlikeli zombilerin olduğu yerdir.
Orası benim orası benim girdiğim. Orada zaten ben de oradan geldim.
Orası. Neyse.
Oradan geldim sayılır yani. Oradan ekip, ekip arkadaşlarım girdi.
Çabuk gel.
Ama son, ama galiba sonrasında ekip arkadaşlarım mefta öldü.
Galiba ekip arkadaşlarım bunlar.
Ekip arkadaşların da seninle aynı araçla gelmeye çalıştılar değil mi?
Ama yapamadılar ne yazık ki.
Bekle, eğer oraya girip araçları bir şekilde almayı başarırsak e, kanalizasyondan geçmek çok daha kolay olur. Bunu yapacağız.
Çok mantıklı.
Ama şu an olmaz. Her şey her şeyden önce base'imize geri dönmeliyiz.
Sonra
Çabuk olun.
bu testleri de base'imizin yanında kalsın. Bu testleri de arabanın üstüne sabitleyeyim.
Testere yok, testereyi arabanın yanına koy. Testereyi arabanın yanına koy. Tamam. Hadi yavaş yavaş çıkacağız. Umarım bir sorun olmaz da kolayca çıkarız.
Aa!
İyi misin? Robert, iyi misin?
İyiyim.
Tamam, Robert iyiyse herkes iyidir. Hadi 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 biraz. Oğlum niye buradan çıkamıyorum ha? Tamam. Oyun kasmasa çok güzel olur bu arada.
Dikkat et. Burası birazcık kısa. Uçabiliriz.
Tamam. Lan. Ne oldu? Tamam, az önce küçük bir hata oldu ama çıkmayı başardım. Siz de geliyorsunuz değil mi? Tek tek hepinizin A B C yapıp çıkmasını beklemeyek. Roblox'a döner oyun vallahi.
Eskiden dünya çok güzeldi. Bilgisayar vardı evde.
Roblox fa-
Hala bilgisayar var oğlum. Sen ne anlatıyorsun be abi?
Burada kala kala psikolojim bozuldu.
Değil mi? Ben sana ben sana oyun açacağım, tamam mı? Sen oyunu oyna, psikolojin yerine gelir. Eğer buradan kaçmayı başarabilirsek psikolojinizin bozulduğuna değer arkadaşlar.
Galiba A B C yapmak zorunda kaldım.
Hadi buraya gelin.
Aşağıda kaldım.
Evet arkadaşlar. Bir şekilde base'e dönmeyi başardık. Şimdi yapacağımız şeyleri oturup normal beyefendiler gibi konuşmamız lazım. Evet, her zamanki gibi tuvalete gitti o. Rüzgar Bey birazcık hızlı olun efendim.
Ama
Sıkıldık burada. Geliyor mu lan bu?
Son neredeyim?
Neyse, geliyor herhalde.
Evet.
Herkes kendi yerlerine otursun arkadaşlar. Ben size planı anlatacağım. Evet, şimdi Rüzgar Bey'i bekliyoruz efendim. Orası Rüzgar Bey'in yeri yalnız. Heh. Hadi la gel artık.
Bekle ben şuna bir
Bu kafam güzel oldu.
Geliyorum.
bakayım ya.
Bu su da bozuk galiba. Kafam güzel oldu.
Sen bir daha su içme ya.
Lan.
Bakamıyorum.
Suyu bile bo suyu bile bozmayı başarmışlar.
Dayım F NAF izliyormuş. Film olan.
Lan! Lan! Allah içime girdi adam.
Ben F NAF'ın üstünde değil.
Çık lan içimden.
Tamam, yapabilirim. Ben nerede kalmışım?
Kanka birazcık daha uzakta. Heh, tamamdır.
X, eş, eş, eş,
Ee, evet.
Kimin bacağını kesmeyin.
eş, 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 eş.
Evet, kesinlikle normal bir şekilde çıktı yukarı.
Bu
No, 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 no.
Evet arkadaşlar, gelin şimdi size yapacağımız şeyleri an.
<laughs> Bunu nasıl yaptım bilmek ister misiniz? Bunu bununla yaptım.
Name.
Herkes yerine otursun.
Bu işi bununla yaptım.
Hı.
Bakın da bu işi bu silahla yaptım yine. Bu silah beni uzaya uçurdu.
Evet.
Text,
O silah bu, burada olsaydı bu base çok daha iyi yapabilirdik.
Kendisini yukarı çıkardı.
Biz bunları elimizle kaldırıp yaptık.
D, M,
Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi planı anlatmaya başlamadan önce tekrardan Rüzgar Bey'e çayını verelim.
P, L. N, N,
Ya bu ne oğlum? Çok koyamıyorum
Ben
Şu işte.
ama o.
suyu yaktım.
Text,
Bu su neden yanıyor? Ben suyu yaktım.
<laughs> Suyu nasıl yakabilirsin? Ee, evet arkadaşlar, şimdi
Tab,
Bilmiyorum.
beni dinleyin.
O, I,
Planımız şu. İlk olarak ilk olarak yeni ele geç ele geçirdiğimiz base'den base'e gidip orayı e, orayı oğlum ne oluyor?
writer. Write, string, name, string, text,
Oraya gidip etrafı kontrol etmek ve oraya sağlanan enerjinin nereden geldiğini anlamak.
A, name nokta text eşittir name, list nokta text nokta list eşittir
Oraya
Beyler durun. Bölüyorum ama benim hemen
and and your
Ben hemen etrafı araştırıyorum.
iki adım işim var.
four
arkadaşlar bir planı anlatsaydım.
Sonra
first dash
Neyse, yeni gittiğimiz yerde <laughs> yeni gittiğimiz yerde e, oraya nasıl enerji geldiğini anlayıp yakınlardaki o enerji alanına gideceğiz, tamam mı?
han han mono mono murmur song callback public message
Oğlum ya sapık herif ya. Bakma oğlum çocuğa.
Ben bunu pek sevmedim.
nereye?
<laughs> Ben de sevmedim, siktir git. <laughs> Şakaydı şakaydı şakaydı, özür dileriz, şakaydı. Evet, şimdi planımız şu.
Yürüme. Ay.
İlk olarak yeni açtığımız güvenli noktaya gideceğiz. Orada ya enerjinin nereden sağlandığını anlayacağız.
evet.
Enerjiyi kendimize sağlayacağız.
Hı hı.
Enerjiyi kendimize sağlayacağız ve bu sayede çok daha iyi bir radyo kulesi yapabileceğiz.
Hı hı.
Ve son olarak da o karanlık bölgeye gidip oradaki arabaları dışarı çıkartacağız.
Ve şu anki enerjimiz ise bu. Kinetik enerji.
Aynen. Aynen öyle. Yenilebilir enerji kullanıyoruz şu anda. Yenilemeyen enerji kullanılırsa
E bu, bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor?
o mu? O da bizim antenim, o da bizim antenimiz sinyal alıyor.
Bu ne işe yarıyor?
Bu da bizim radyo kulemiz falan filan. Öyle. Burası da tuvalet. Bildiğin tuvalet. Şurada aşağıya boru gidiyor, orada gider var.
Sırtına gidiyorum.
Tamam.
Ben bir şuraya sıçıyorum, bakmayın.
Ee, evet arkadaşlar, planlarımızı anladıysak Bu kadar. Herkes gidip kendi yatağına gitsin. Oğlum ne yapıyorsunuz orada ya? Herkes kendi yatağına gitsin.
<laughs> Bir şey yapayım.
İyi din, iyi dinlenin çünkü yarın çok işimiz olacak.
Bekleyin.